Herkese merhaba, önümüzdeki günlerde BİM marketlerine hangi ürünler gelebilir, birlikte bakalım. Arkadaşlar çok fazla ürün var, fikir edinmeniz açısından videoyu atlamadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Evet, ilk ürünümüz Tefal titanyum tava, yirmi dört santim boyutunda, yüz lira fiyatı. Yine bir başka ürünümüz meyve sebze süzgeci, yirmi lira fiyatı. Dostlarım sizden ufak bir ricam var, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın, her şey için teşekkürler. Ahşap saplı ekmek ve pizza küreği, otuz santim boyutunda, kırk lira fiyatı. Pratik sıvı yağ pompası, tanesi yirmi lira. Çekmece içi bıçak standı, toplam on beş lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki günlerde BİM marketlerine hangi ürünlerin gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlara yaz ve sana haber verelim. Emsan Troy emaye kızartma tenceresi, yirmi santim boyutunda, iki yüz lira fiyatı. Gerçekten ürünler aşırı pahalı. Sizce ürünlerin fiyatları nasıl? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. English Home Porselen on iki parça kahve fincan takımı, içinde altı adet fincan ve altı adet fincan tabağı bulunmakta, toplam elli altı lira fiyatı. Doğal masif ahşap meyve ve sebze sepeti, derinlik on dört santim, genişlik kırk üç santim, yükseklik doksan santim boyutunda, yüz yetmiş lira fiyatı. Lava döküm kızartma tavası, yirmi dört santim boyutunda ve ahşap saplı, toplam yüz altmış lira fiyatı. Arkadaşlar hepsi on dört kapılı iki çekmeceli gardırop, genişlik yüz altmış santim, yükseklik yüz doksan santim boyutunda, yedi yüz elli lira fiyatı. Emsan Verna yedi parça baharat seti, arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi altı tane baharatlık ve bir adet stand bulunmakta, toplam yüz otuz lira fiyatı. Emsan cam kapaklı sahan, yirmi santim boyutunda, doksan lira. Emsan Demre on altı santim sos tenceresi, kırk lira fiyatı. Baskılı çift kişilik mikrofiber yorgan, yüz doksan beş iki yüz on beş santim boyutunda, seksen lira. Emsan yedi parça granit tencere seti, içinde on sekiz ve yirmi iki santim boyutlarında iki tane derin tencere, yirmi altı santim pilav tenceresi ve son olarak yirmi altı santim tava bulunmakta, toplam yüz yetmiş lira fiyatı. Kesme tahtalı ekmek saklama kabı, altmış lira. Yoğurt tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, yüz yirmi lira fiyatı. Karaca Kayra çaydanlık takımı, demlik bir litre, suluk bin yedi yüz elli mililitre kapasiteli, ayrıca kendinden süzgeç bulunmakta, toplam yüz elli lira fiyatı.
Düdüklü tencere, on litre kapasiteli, iki yüz lira fiyatı. Tefal derin tencere, yirmi santim boyutunda, yüz elli lira fiyatı. Arkadaşlar gerçekten Emsan ve Tefal markasına ait ürünler çok pahalı, sizce de öyle değil mi? Makarna tenceresi, yirmi santim boyutunda, yetmiş lira tanesi. Emsan Troy emaye süzgeç, yirmi iki santim boyutunda, elli lira fiyatı. Bez dolap, içinde altı tane raf bulunmakta, yükseklik yüz elli beş santim, genişlik yüz santim boyutunda, yetmiş lira fiyatı. Emsan pilav tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, yüz on iki lira fiyatı. Evet, şimdiki ürünümüz otuz altı parça kahvaltı takımı, resimde gördüğünüz gibi şık ve güzel bir ürün, içinde on altı ve yirmi dört santim boyutlarında on iki tane düz tabak, dört adet on iki santim kase, altı adet çay tabağı ve altı adet çay bardağı ve son olarak altı adet çay kaşığı bulunmakta, toplam iki yüz kırk lira fiyatı. Emsan otuz beş santim boyutunda, baton kek kalıbı, kırk lira tanesi. Çelik iki katlı mantı tenceresi, yüz kırk dört lira. Plastik salata kurutucu, beş litre kapasiteli, yirmi lira fiyatı. Emsan Troy emaye katlı kurabiyelik, altmış lira fiyatı. Üç ayaklı ahşap abajur, seksen lira. Emsan kumsal altı parça standlı bıçak seti, toplam doksan lira fiyatı. Bir sonraki ürünümüz Paşabahçe Viva Kavanoz, on beş lira tanesi. Kumtel çift taraflı büyük ısıtıcı, iki yıl garantili, yüz on dokuz lira fiyatı. Şef tek fiyat yanmaz yapışmaz ürünler, arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi mini tencere, tavalar ve sahanlar bulunmakta, tanesi on altı lira, öbür markalara göre bence çok daha uygun fiyatlı diyebiliriz. Dörtlü ahşap kapaklı seramik kahvaltılık, yirmi beş lira. Otomatik sıvı el sabunu, bu zamanlarda gerçekten işinize yarayacak bir ürün, toplam altmış lira fiyatı. Şef kapaklı kavurma saçı, arkadaşlar ürün granit efektli ve yanmaz yapışmaz iç dış yüzey kaplama bulunmakta, otuz iki santim boyutunda, yetmiş lira fiyatı. Bisikletli dekoratif süsler, tanesi dört buçuk lira. Katlanır yer sofrası, iki yıl garantili, elli lira fiyatı. La üçlü meşrubat bardağı, neredeyse her hafta gelen bir ürün, üç tanesi toplam, sekiz lira fiyatı. Kumtel elektrikli tekli ocak, iki yıl garantili, seksen lira fiyatı.
Fakir elektrikli süpürge Atria, bu süpürgeyi aldığınız takdirde kenar köşe aparatı, mobilya temizleme aparatı ve yer aparatı ile birlikte geliyor, iki yıl garantili, beş yüz doksan dokuz lira fiyatı. Yuvarlak borcam tepsi, yirmi beş lira. Melamin büyük sunum tabağı, tanesi on bir lira. Kumtel cam set üstü ocak, iki yıl garantili, üç yüz otuz dokuz lira fiyatı. Bambu stand ve tabaklı fincan seti, arkadaşlar içinde altı adet porselen fincan, altı adet bambu fincan tabağı ve bir adet bambu stand bulunmakta, toplam doksan lira fiyatı. Fakir waffle makinesi, iki yıl garantili, iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. Ki askılı dilsiz uşak, kırk lira. Termal tayt kadın, yirmi lira tanesi. Otomatik kahve ve baharat öğütücü, elli gram kapasiteli, iki yıl garantili ürün, yüz dokuz lira. Pratik termos bardaklı filtre kahve makinesi, dört yüz mililitre kapasiteli, iki yıl garantili, yüz dokuz lira fiyatı. Kahve süt ve ayran köpürtücü, kırk beş saniyede köpüklü sütlü kahve hazırlar, ayrıca iki adet pille çalışır, yirmi sekiz lira. Kumtel mini fırın, otuz iki litre kapasiteli, üç programlı, arkadaşlar bu ürünü aldığınız takdirde yine emaye tepsi ve ızgara birlikte geliyor, iki yıl garantili, yüz elli dokuz lira fiyatı. Şef ikili tava seti, yirmi ve yirmi altı santim boyutlarında iki tane tava, kırk lira fiyatı, gayet de uygun, gidip bir tavaya yüz elli lira vermektense, bu tava setinden neredeyse tam sekiz tane alabiliyorsunuz. Tabii ki marka ve kalite farkı önemli, o yüzden bazı ürünler kaliteli ve çok pahalı, ama bize ucuz ürün lazım. Evet yine ben çok konuştum. Bu tava seti toplam kırk lira fiyatı. İnci süslemeli bere kadın, on iki lira tanesi. Süper Soft pijama takımı çocuk, yedi ile on iki yaş aralığında bulunmakta, elli lira. Kablosuz kulaklık, yirmi saate kadar çalışma süresi bulunmakta, içinde çanta ile birlikte geliyor, iki yüz kırk dokuz lira. Evet dostlarım, önümüzdeki günlerde BİM marketlerin hangi ürünlerin gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlara yaz, bir de sana elimizden geldiği kadar haber verelim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak, hoşça kal.